Evet, burası da aklımdan çıkmış oldu. Nilhan sağ olsun dağıttığı için daha fırçalarımı yıkayacağım. Burası da bu şekilde oldu. Bu arada Bepantol'ün içi dökülmüş. İçinden aldım, buraya koydum. Leke yaptı. Şimdi buraları sileceğim. Ve yatak odası bitmiş olacak.
Arkadaşlar bugün fırında makarna yapacağım. Şöyle beşamel sosunu buraya yaptım. Yalnız makarnalarım sığmadı. Ha, biraz daha küçülmüşler. İyi, güzel. Şimdi sığacaklar. Şöyle biraz daha su ekleyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Beşamel sosta 4 yemek kaşığı tereyağı var. 2 yemek kaşığı sıvı yağ var. 3 yemek kaşığı un var. 2,5 su bardağı da süt var. Tarifte muskat diyordu. Muskatın adını duydum ama tadını da bilmem. Evime de hiç almadım. O yüzden ben biraz tuzla karabiber ekledim. Sosa tat versin diye. Bu şekilde. Şimdi dediğim gibi makarnalarımı 10 dakika suda haşlayacağım. Sonra bu sosla karıştırıp borcama alacağım. Sonra üstüne de 1,5 su bardağı kaşar rendeleyip 25 dakika fırına vereceğim. Umarım güzel olur. Canım ne zamandan beri istiyordu. Makarnayı almıştım ama bir türlü yapmak nasip olmamıştı. Bugün onu yapacağım. Bu arada ocağımın kirine de bakmayın. Sürekli beşamel sosu yaparken buralara şey sıçradı. Siliyorum siliyorum aynı. Bunlar kalkınca temizlenecek. Makarnalar haşlandı. Şimdi arkadaşlar bunları beşamel sosla karıştıracağım. Bu arada şunun spagetti için kullanıldığını bilen var mı? Ben bunu bir dizide görmüştüm. Ne işe yaradığını o zamana kadar bilmiyordum. <laughs> Evimde var ama bilmiyordum. Şimdi bakın beşamel sosla beslemesi karıştıracağım bunu. Sonrasında borcamı alacağım. Evet arkadaşlar, beşamel sosunu koydum. Şimdi rendelediğim kaşarları koyacağım. Bakalım nasıl olacak. Beşamel sosum niyeyse çok koyu oldu. Ama gene de zorla yedirdim her yerine. Ben biraz daha kaşar rendeleyeyim. Şöyle bol kaşarlı olsun. Evet, kaşarlarımı da ekledim. Şimdi fırına götürüyorum. Çok ağır yalnız. <laughs> O yüzden iki elimle tutmak zorundayım. Hazır. İnşallah tadı da güzel olmuştur. Daha önce bir kere yaptığımı hatırlıyorum. O hiç iyi olmamıştı. Umarım bu güzel olur. Yedikten sonra zaten düşüncelerimi paylaşırım. Bu arada mutfağın tezgahı şöyle göstereyim. Toplandı ama ocak daha silinmedi.
Neyse o zaman bize afiyet olsun. Günaydın. Sonunda yüzümü gösterebildim. Dünden beri uğraşıyorum. Evi toparlamaca. İşte yatak odasındaki çekmeceleri düzelttim. Ondan sonra nevresimler değişti. Nevresimler yıkandı falan filan. Daha toplanmadı tabii ki. Kurumalarını bekliyorum. Bugün pazar arkadaşlar ve bu her zamanki gibi mutfağım dağınık. Şöyle çevireyim ki ışık çok şey yapmasın. Kahvaltımızı yaptık. Sabah kalkıp şimdi onları toparlayacağım. Sonra birkaç işim var. Onları yapacağım. Sonra böyle. <laughs> Dolu dolu gene bir vlog olacak inşallah. Bugün çok işim var. Nedenini bir sonraki videoda öğrenirsiniz. Bugün limonata yaptım. Dün arkadaşlar suplalarımı boyadım. Sprey boyayla. Onun için bahçeye inmiştim. Komşu da oradaymış. Sonra kahve içtik beraber bahçede, açık havada. Mesafemizi <laughs> koruyarak. Dün öyle geçti. Nihan da dışarı çıkmış oldu. Bugün de şimdi babası çıkartacak. Onu bekliyor, onun için huzursuz. Biz arkadaşlar kola, fanta, ondan sonra işte gazoz gibi şeyler tüketmiyoruz. Evimize de almıyoruz. Mesela misafirler gelirken getiriyor. <laughs> O bile misafir içerken içiliyor. Bir daha kalınca devamı içilmiyor. Yani o kadar uzağız, öyle söyleyeyim size. Öyle olunca da dedim böyle farklı bir tat olsun. Sürekli işte ayran, çay içmektense ya da su. Bir de dedim limonata yapayım. Hakan çok güzel pazardan limonlar almış minik minik. Onları bir gece şekerde beklettim. Ondan sonra bir tane de portakal koydum içine. Yazın hep portakal koyuyorlar. Çok özeniyorum. Yazın portakal elimde olmadığı için koyamıyordum. Yazın da limonata çok yaparım. Limonata da bayağı olmuş. Şimdi onu biraz suyla karıştıracağım. İnşallah tadı da güzel olmuştur. Oh, bugün böyle sabahtan işlere başladım. Daha devamı da gelecek. Şimdi hadi hep beraber mutfağı toparlayalım.
Mutfak temizlendi arkadaşlar. Bitti. Videomu da artık kapatmaya yaklaştım. Çünkü bayağı dakika oldu. Geçen gün Nilhan kolonya şişesini kırmıştı. Hakan da ne olur ne olmaz diye kolonya almış. Limon kolonyası. Ben Hakan'ı şeker almaya <laughs> ve çay almaya yollamıştım ama onun maşallahı var. Şöyle mikrofiber beze ihtiyacım vardı. Umarım iyi çıkar. Reklamlarda gördüm sabah. Tezgah silmeye falan, toz almaya da kalmamış. Bakalım kullandıkça size bundan da bahsederim. Biz hiç cam suyu, yani ne deniyor bunlara, cam silme geliyor, kullanmıyoruz. Ama bugün lazım oldu. Hakan arabayı temizleyecek. Onun camlarını içine almış. Ben de evde de kullanırım. Bir tane mis süt almış. Kendine ben genellikle Gliss kullanıyorum. Dove şampuan almış.
Tamam gel, gezmeye gideceğiz. Gezmeye gideceğiz.
<laughs> Dışarı çıkacaklar. Lipton. Biz bundan başkasını içemiyoruz. <laughs> Buna karar verdik. Geçen Doğu Karadeniz almıştık. Vallahi kaç gündür çay içiyoruz ama ne içtiğimizi anlamıyoruz. Herhalde bağımlılık yapıyor. Lipton'un bu şey Yellow Label. Çok güzel konuşurum İngilizceyi. <laughs> Neyse, çok süresim geldi kendime. Bunlar şimdi dışı silinecek arkadaşlar. Çok işim var. Bitmiyor ki iş yani. Geldikçe geliyor. Şöyle 2 kiloluk un almış. Zaten unum vardı.
Hoppa. Şöyle 5 kilo galiba, evet. 5 kilo toz şeker almış. Bir tane de margarin almış. Şöyle bir de yumurta almış. Azıcık. Biz çok tüketiyoruz yumurtayı. Toplam 110 lira gibi bir şey tutmuş. Ben şimdi bunların dışlarını sileyim. Bunları kutularına yerleştireyim. Mutfak temizliği de bu kadardı. Bir sonraki videoyu başlatacağım. Birçok işim var dediğim gibi. O zaman öbür videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.